Dikkat çektiği yer olarak karşımıza çıkar. Evet, işlem öncesi dönemdeki diğer özelliklerimizden, özelliklerden bir tanesi kalıp yargılardır. Bu da önemlidir. Bu sene soru bekliyoruz kalıp yargılarla ilgili. Basit, zor da değil zaten. Küçük bir çocuğa soruyorsunuz arkadaşlar, ileride ne olmak istiyorsunuz diye sorduğunuz zaman kız çocuğu olsun, hemşire olmak istiyorum desin. O çocuğa şunu sorarsanız, neden hemşire, mühendis neden olmak istemiyorsun ki diye sorduğun zaman çocuk şöyle bir ifade kullanırsa, e, bayanlar, kadınlar işte hemşire olur, erkekler mühendis olur derse arkadaşlar, o zaman burada neyi ortaya atmış olur burada kız çocuğu? Kalıp yargıları. Yani kızlar bunu yapar, erkekler bunu yapar. İşte biz buna ne diyoruz? Kalıp yargılar diyoruz. Kalıp yargılar işlem öncesinde görülebilir. Fakat hayatın her adımında da görülebilen bir kavramdır. Bunu da bilmiş olun kesinlikle. Atıyorum yetişkin bir insan şöyle düşünürse, evet kadınlar ne yapar? Yemek yapar, çocuk bakar, erkekler futbol oynar, işte ne bileyim maça gider, araba sürer derse bu da bir kalıp yargı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, tahmin otuz birde korunumdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok önemlidir. E, somut işlemler döneminin önemli özelliklerinden bir tanesidir. Korunum nedir? Maddenin şekli değişse bile madde miktarının değişmeyeceğini arkadaşlar düşünmesi nedir? Bir korunum olarak karşımıza çıkar. Bakın şekil değişse de madde miktarının değişmeyeceği korunumun kazanılmasıdır. Bu anlamda arkadaşlar bilmeniz gereken çok önemli bir faktör var. O da nedir? Korunumun kazanılması için iki temel faktörün kazanılması gerekiyor. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. Kesinlikle kaçırmayacağız. Nedir bunlar? Odaklanma, odaktan uzaklaşma ve tersine çevirebilirlik. Bakın, korunumun kazanılması için en önemli iki faktörün kazanılması gerekiyor. Odaktan uzaklaşma ve tersine çevirebilirlik. Odaktan uzaklaşma, az önce odaklanma yapmıştık değil mi? Tek bir yere hatırlıyordu çocuk. Eğer birçok yere aynı anda hatırlayabilirse, yani bu anlamda ne diyoruz arkadaşlar? Gittiği bütün yerleri hatırlayabilirse, tek bir şeye odaklanmazsa ne olacaktır? Odaktan uzaklaşma olarak karşımıza çıkacak. Tersine çevirebilirlik ise biliyorsunuz bir okula gidiş yolunu öğrenen çocuğun dönüş yolunda bilmesi olarak karşımıza çıkardı. Bu anlamda arkadaşlar bir noktaya da dikkat etmemiz gerekiyor. O da nedir? Size şöyle bir soru tarzı gelirse, somut işlemler döneminin en önemli özelliği nedir diye bir soru gelirse bu tersine çevirebilirliktir. Buna çok dikkat edin. Bunu Piaget söylemiştir. Piaget'e göre somut işlemler döneminin en önemli özelliği tersine çevirebilirliktir. Buna dikkat edelim mümkünse. Evet, korunum için üç temel uslamlama yeteneği arkadaşlar. Bu da önemlidir. Yani korunumun kazanması için üç akıl yürütme yeteneğinin kazanılması, kazanılması gerekiyor. Nedir bunlar? Dönüşebilirlik, yani tersine çevirebilirlik, telafi, ödünleme, ayniyet, özdeşlik olarak karşımıza çıkar. Dönüşebilirlikle ilgili örneğimiz klasiktir zaten. Çok fazla örneklendirmeye gerek yok. Buzu erittiğimiz zaman su olduğunu gören bir çocuğun suyu dondurduğumuzda tekrar buz olacağını bilmesi dönüşebilirliktir. Telafi ise bu anlamda bir çocuk bir insanın boyu uzadığı zaman kilosunun da artacağını bilmesi, örnek verecek olursak nedir? Telafidir. Yani bir, şey, bir alandaki değişimin başka bir alanda değişime sebebiyet vermesi olarak karşımıza çıkıyor. Ayniyet ise Nedir? Maddenin miktarını korumaktır aslında. Aynılıktır. Neden? Şöyle bir örnek verebiliriz. Klasik seminerlere verdiğim yine örneklerden birisidir. Bir el, torbada elma var arkadaşlar. Torbadaki elmalara elma ilave edip çıkarmadığın sürece ne olmayacaktır? Elma sayısı değişmeyecektir. Elma ilave edersek miktar artacaktır. Elma çıkartırsam miktarı azalacaktır. İşte biz buna ne diyoruz? Ayniyet. Çocuğun bunu kavraması ayniyet olarak karşımıza çıkar. İşte bu üç tane noktanın, yani üç ustalama yeteneğinin kazanılması neyin oluşumunu sağlayacaktır? Korunum ilkesinin kazanılmasına e, sağlayacaktır diyebiliriz. Evet, korunumla ilgili bir yorumumuz var arkadaşlar. Bu yorum çok önemli. Sorularda yorum tarzı olarak karşınıza çıkartılabilir. ÖSYM'de bunları kullanma ihtimali çok yüksektir. Korunumu kazanmış çocuk ile kazanmamış çocuk farklılığı. Korunumu kazanmış olan bir çocuk arkadaşlar e, mad, şekle değil maddeye odaklanır. Yani şekle göre maddenin değişmeyeceğini bilir. Yani korunumu kazanmamış çocuklar, kazanmış çocuklar pardon, ne olacaktır? Maddeye odaklanacaktır. Ama korunumu kazanamamış bir çocuk maddeye değil neye odaklanır? Şekle odaklanır. Yani şekli değiştirdiğim zaman maddenin değişeceğini zanneder. Tekrar ediyorum bakın, korunumu kazanmış bir çocuk maddeye odaklanırken kazanamamış çocuk ise ne yapacaktır? Şekle odaklanacaktır. Bu yorumu bilmemizde son derece fayda var arkadaşlar. Evet, bir diğer kavramımız dolaylı gerçeği kavrayabilmek olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bu önemli olan e, kavramlardan bir tanesi. Yine somut işlemler döneminde kazanılacaktır. Ee, bazı yayınlarda çıkarsanmış gerçeklik olarak da karşımıza çıkabilir. Bu anlamda şöyle bir örnek veriyorum genellikle daha kalıcı olması adına. Benim bir tane, e, ben işlem öncesinde olan, öncesinde olan bir çocuğum arkadaşlar ve benim bir bardak suyum var. Suyu içiyorum. O sırada televizyona bakarken abim çaktırmadan benim suyumun yarısını içiyor. Bakın abim çaktırmadan içiyor. İşlem öncesinde olan ben bu durumda ne yapacağım arkadaşlar? Abimin, abimin benim suyumu içtiğimi anlayamayacağım. Dolayısıyla orada ne diyeceğim arkadaşlar? Benim suyum nerede diye ağlamaya başlayacağım ya da bir şekilde onu söylenmeye başlayacağım. Dikkat edin, ben burada abimin benim suyumu içtiğini anlayamadım. Ama somut işlemlerdeki çocuk da bunu yaparsanız, televizyona baktım, ben somut işlemler dönemindeyim, o sırada abim suyumu içti. Ben ne yapacağım? Abime niye suyumu içti diye bağırmaya başlayabileceğim ya da ona buna bu konuda tepki gösterebileceğim. Yani anlayabileceğim. Dolayısıyla demek ki bu şekilde görünen şeyin arkasındaki gerçekliği kavrayabilmek nedir? Dolaylı gerçeği kavrayabilmektir. Aslında temel mantığını şöyle kurabilirsiniz. Eee Somut işlemlere gelmiş çocukları kandıramazsınız bu anlamda ama işlem öncesindeki çocukları kandırmanız çok kolay olacaktır. Bununla ilgili bir araba örneği vardır, hatırlarsanız belki. Ee, çocuğun bir arabası var, işlem öncesindeki bir çocuğun arabasını çaktırmadan boyuyoruz. Daha sonra çocuk ne diyecektir? Benim arabam nerede diye ağlamaya başlayacaktır. Yani olayı kavrayamayacaktır. Ama somut işlemlerdeki çocuğa bunu yaparsanız benim arabamı kim boyadı diye arkadaşlar söylenmeye başlayacaktır. Yani dolaylı gerçeği kavrayabilecektir diyoruz.
Evet, çok önemli iki kavramımız. Aslında yatay dekalaj çok önemli. Dikey dekalaj o kadar değil. Yatay dekalajı kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ee, Ö S Y M'nin de sorma ihtimali olduğu kavramlardan bir tanesidir. Piaget'in görüşlerini yansıtan bir kavramdır. Sıradan bir kavram değildir arkadaşlar yatay dekalaj. Pekala nedir? Az önce ben size bir şeyden vurgulamıştım. Bir şey vurgulamıştık. Dedik ki somut işlemler döneminde korunum hemen kazanılamaz. Önce tersine çevirebilirlikle odaktan uzaklaşma kazanılması gerekir. Bunun akabinde ancak korunumun kazanılacağını ifade ettik. İşte Piaget diyor ki somut işlemler döneminde bir düşünce olgusunun gelişmesi için önce başka düşünce olgularının gelişmesi ya da düşüncedeki bu değişimi ne ile ifade ediyor? Yatay dekalaj ile ifade ediyor. Bakın dikkat edin. Yatay dekalajı somut işlemler dönemindeki düşünce akışı için kullanmıştır. İşlem öncesi ya da soyut işlemler için bu ifadeyi kullanmıyor arkadaşlar. Tekrar diyorum, somut işlemler döneminde düşüncenin bu şekilde akış göstermesine yatay dekalaj diyor. Örnek veriyorum, odaktan uzaklaşma ve tersine çevirebilme kazanılacak ki daha sonra korunum ilkesi kazanılabilsin. İşte bu durum yatay dekalaj olarak karşımıza çıkar. Dikey dekalaj ise mantık olarak şudur, çok fazla ön planda değildir yatay dekalaj kadar. Ama diyor ki direkt somut işlemlere geçemezsiniz. Önce duysal motor dönem, daha sonra işlem öncesi, daha sonra somut işlemlere geçersiniz. Yani düşünce akışının bu şekilde dönemler içerisinde belli bir noktada ilerlemesi ne olacaktır? Dikey dekalaj olarak karşımıza çıkacaktır.